Biz bir şey yapmadık. Yemin ederim biz bir şey yapmadık.
Yakup abi yaptı, o yaptı.
İnanın bize, doğruyu söylüyoruz.
İnanmayın memur bey bunlara. Beni de böyle kandırdılar. Acındırdılar kendilerine.
Merak etmeyin hanımefendi. Biz gerekeni yapacağız.
Ne olur götürmeyin bizi karakola. Ne olur. Biz bir şey yapmadık. Hapise girmek istemiyoruz.
Bizim bir suçumuz yok, bize inanın.
Hadi bakalım, derdinizi karakolda anlatırsınız. Zorluk çıkartmayın bize. Siz de gelip karakolda ifadenizi verin.
Tamam.
Bekleyin burada.
Bizi şimdi hapse mi atacaklar Esma?
Biz bir şey yapmadık ki. Bizi niye atsınlar? Yakup abi yaptı.
İnanmıyorlar ki bize. Ben hapse girmek istemem Esma. Ne yapacağız?
Çocuklar bunlar mı?
Evet memur bey. Akşamüstü işten çıkarken geldiler. Kalacak yerimiz yok, çok açız diye yalvardılar ettiler. Ben de kıyamadım, dükkana aldım. Bir güzel karınlarını doyurdum. Onlara göz kulak oldum. Bir de yatacak yer verdim. Ah eşek kafam, sana ne?
Biz yapmadık. Yemin ederiz biz yapmadık.
Sen sus. Sana konuş demedikçe konuşma.
Siz yapmadınız da ben nasıl soyuldum? Size güvendim, kıyamadım, doyurdum. Ama iyilikten maraz doğar diye boşa dememişler.
Sonra devam edin.
Sonrası malum amirim. Dükkana bir geldim, bomboş. İkisi kaçıyorlardı, zor yakaladım. Kesin şebeke bunlar, şebeke. Önce çocukları acındırarak dükkana sokuyorlar. Sonra da kapıyı açtırıp soyuyorlar.
Şimdi bir de siz anlatın bakalım çocuklar, bir de sizi dinleyelim.
Hiçbir şey yapmadık. Hepsini Yakup abi yaptı. Biz bir şey yapmadık.
Yakup kim?
Küçük çocukları dilendiriyor. Biz ondan kaçtık ama gece peşimize düşmüş. Gece dükkana geldi. Abin hasta dedi. Gidecek yerim yok diye kapıyı açtırdı. Sonra biz Bahar'la uyuduk. Sabah kalktığımızda dükkan bomboştu. Bizim hiçbir şeyden haberimiz yoktu. Biz hiçbir şey yapmadık.
Başka bir şey duymadınız mı? Görmediniz mi?
Hayır. Hiçbir şey duymadım. Yemin ederim, yoksa size anlatmaz mıyım?
Kapıyı siz açtınız yani, kendi girmedi.
Evet, biz kapıyı açtık. Ama akşam uyuyup sabah erkenden giderim dedi. Hırsızlık yapacağını bilmiyordum.
Yalan söylüyorlar. Bal gibi her şeyden haberleri vardı. Onlar da kaçacaktı ama ben yakaladım.
Tamam, sakin olun hanımefendi. Sizin dükkanınızı gören bir kamera var mı? Bir bakalım. Sonra her şey anlaşılır zaten.
Amirim, kamera kayıtlarını alamadık. Gittik, inceledik. Uzun iş.
O zaman bu gece burada misafir edeceğiz.
Atın bunları içeri memur bey. Ancak akılları başlarına böyle gelir.
İşimize karışmayın hanımefendi. Alın götürün bunları nezarethaneye.
Biz bir şey yapmadık. Gerçekten ne olur bizi götür. Biz bir şey yapmadık ki.
Geçin içeri.
Başka bir yerde beklesek olmaz mı?
Olmuyor, girin içeri.
Biz burada mı kalacağız şimdi?
Biri bizi kurtarmazsa burada kalacağız. BİZE İNANMIYORLAR ki.
Kim kurtaracak ki bizi?
Senin o kaldığın yerde kurtarabilecek kimse yok mu?
Oh, İpek abla Ömer amca var.
Onlar bizi kurtarabilir mi?
Evet ama onlara nasıl ulaşacağız?
Şuradaki amcaya söyleyelim.
Telefon numaraları ezberimde değil.
Amirim. Amirim, görüntüleri bulduk.
Ver bakalım.
Bakın, bakın amirim. Nasıl kapıyı açıyor? Tanıması açar mı? Şebeke bunlar, şebeke. Gitti paralarım, mallarım. Ocağımı söndürdüler. Ne olur amirim bulun bunu. Bu adamı bulun.
Tamam hanımefendi, bulacağız. Sakin olun, bir oturun.